Gözlerinizi açtınız, günün ilk ışıkları odanıza sızıyor. Zihninizdeki ilk düşünce ne? Belki de yanınızda duran o soğuk parlak ekrana uzanan eliniz sizden önce cevap veriyor bu soruya. Sadece birkaç saniyeliğine bakacağım dersiniz ama o birkaç saniye bir anda dakikalara, hatta saatlere dönüşür. Başkalarının kahvaltıları, tatilleri, başarıları, mükemmel görünen hayatları hepsi bir dijital okyanus gibi üzerinize akar. Telefonu kapattığınızdaysa hissettiğiniz şey ilham mı yoksa tarifsiz bir yetersizlik mi? Enerjiyle dolduğunuzu mu hissedersiniz yoksa gün daha başlamadan tükenmişliği mi? İşte bu dijital çağın en büyük paradoksu. Bizi birbirimize bağlamayı vaat eden teknoloji belki de tarihte hiç olmadığımız kadar yalnız ve tatminsiz hissetmemize neden oluyor. Farkında olmadan her gün küçük dozlarda aldığımız sessiz bir zehir bu. Kıyaslama, onay bağımlılığı ve sürekli bir şeyleri kaçırma korkusu. Peki bu modern kaostan bir çıkış yolu var mı? Zihinsel dinginliğimizi bu bitmek bilmeyen bilgi ve bildirim bombardımanına karşı nasıl koruyabiliriz? Cevap sandığınız gibi en yeni mobil uygulamalarda ya da dijital detoks trendlerinde saklı değil. Cevap tam 2000 yıl önce Roma'nın ve Atina'nın mermer koridorlarında yankılanan bir bilgelikte gizli. Bu videoda bir imparatorun, bir kölenin ve bir oyun yazarının zihnini şekillendiren Stoacı felsefenin günümüzün en büyük zihinsel tuzağından, yani sosyal medyanın yarattığı kaygı ve tatminsizlikten bizi bir kalkan gibi nasıl koruyabileceğini keşfedeceğiz. Eğer siz de ekranların ötesinde daha anlamlı ve dingin bir hayatın mümkün olduğuna inanıyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü birazdan zihninizin işletim sistemini güncelleyecek kadim bir bilgeliğin kapılarını aralayacağız. Birinci zehir, kıyaslama arenası. Sosyal medya, insanlık tarihinin en büyük kıyaslama arenasıdır. Burada herkes hayatının en özenle seçilmiş, filtrelenmiş ve parlatılmış anlarını, yani sahne arkasını değil, vitrinini sergiler. Biz ise kendi hayatımızın tüm karmaşası, tüm sıradanlığı ve tüm zorluklarıyla dolu sahne arkasını onların bu parlak vitrinleriyle karşılaştırırız. Sonuç, kaçınılmaz bir yetersizlik hissi. Neden benim hayatım böyle değil? Neden onlar kadar mutlu, başarılı, güzel ya da zengin değilim? Bu sorular zihnimizde bir termit gibi kemirmeye başlar ve öz saygımızı yavaş yavaş tüketir. Stoacı filozof Epiktetos'un dediği gibi bizi rahatsız eden şeyler olayların kendisi değil, onlar hakkındaki yargılarımızdır. Sosyal medyada gördüğümüz bir fotoğraf sadece bir fotoğraftır. Onu bir yetersizlik kanıtına dönüştüren bizim kendi zihnimizdeki yargıdır.
İkinci zehir, onay bağımlılığı. Attığınız bir fotoğrafın kaç beğeni aldığı, paylaştığınız bir düşüncenin ne kadar yorum topladığı, her bir bildirim beynimizde küçük bir dopamin patlaması yaratır. Bu bize anlık bir haz ve kabul görme hissi verir. Ancak tehlike tam da burada başlar. Kendi değerimizi başkalarının dijital alkışlarına ve onayına bağlamaya başlarız. Öz değerimiz içsel bir kaynaktan beslenmek yerine dışarıdan gelen bu değişken ve güvenilmez verilere endekslenir. Beğeniler geldiğinde mutlu, gelmediğinde ise değersiz hissederiz. Adeta bir kuklaya dönüşürüz. İpleri tanımadığımız yüzlerce, binlerce insanın parmaklarındadır. Üçüncü zehir, kaçırma korkusu. Sürekli olarak başkalarının ne yaptığını, nereye gittiğini, ne yediğini görmek bizde kronik bir kaçırma korkusu yaratır. Arkadaşlarımız bizsiz bir plan yaptığında, herkesin katıldığı bir akım olduğunda veya popüler bir etkinlik gerçekleştiğinde sanki hayatın özünü kaçırıyormuşuz gibi hissederiz. Bu korku bizi sürekli olarak telefonlarımıza bağlı kalmaya, her an her şeyi kontrol etmeye iter. Kendi anımızı yaşamaktan çok, başkalarının anlarını izleyerek kendi hayatımızı kaçırdığımızın bile farkına varmayız. Peki, bu üç başlı ejderhayla nasıl savaşacağız? İşte burada Stoacıların bize miras bıraktığı zihinsel kalkanlar devreye giriyor. Birinci kalkan, kontrol dikotomisi. Stoacılığın belki de en temel ve en güçlü aracı budur. Epiktetos der ki, hayatta bazı şeyler bizim kontrolümüzdedir, bazıları ise değildir. Kontrolümüzde olanlar düşüncelerimiz, yargılarımız, kararlarımız ve eylemlerimizdir. Kontrolümüzde olmayanlar ise başkalarının ne düşündüğü, ne yaptığı, hava durumu ve evet, sosyal medya algoritmasının hangi gönderimi önümüze çıkaracağı. Şimdi bunu sosyal medyaya uygulayalım. Başka birinin tatil fotoğrafı paylaşması sizin kontrolünüzde değil. Bir gönderinizin kaç beğeni alacağı sizin kontrolünüzde değil. Algoritmanın nasıl işlediği sizin kontrolünüzde değil. Peki ne sizin kontrolünüzde? O fotoğrafı gördüğünüzde ne düşüneceğiniz, kimleri takip edeceğiniz, uygulamada ne kadar vakit geçireceğiniz ve o an telefonu kapatıp bir kitap okuma kararınız. Bunların hepsi sizin kontrolünüzde. Enerjinizi kontrol edemediğiniz şeyler için endişelenmenizden, kendi içinizde tam olarak kontrol edebileceğiniz sahaya yönelttiğinizde muazzam bir özgürlük hissedeceksiniz. O parlak ekran artık sizi yöneten bir güç değil, sizin yönettiğiniz bir araç haline gelir. İkinci kalkan, değeri içeride aramak. Stoacılar için en yüksek iyi, erdemdir. Yani bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülük gibi karakter özellikleridir. Onlar için bir insanın değeri, sahip olduğu mal varlığıyla, şöhretiyle ya da başkalarından aldığı onayla ölçülmez. Değer, tamamen kişinin karakterinde ve eylemlerindedir. Bu perspektiften baktığınızda bir like sizin karakterinize ne ekler ya da olumsuz bir yorum sizin içsel erdeminizden ne eksiltir? Hiçbir şey.
Kendi değerinizi dijital dünyanın bu sanal puanlarına bağlamaktan vazgeçtiğinizde onay bağımlılığının zincirlerini kırmış olursunuz. Paylaşım yaparken amacınız beğeni toplamak değil, değer verdiğiniz bir düşünceyi ifade etmek ya da bir anınızı kaydetmek olduğunda sonuçtan bağımsız bir tatmin yaşarsınız. Bu konuda bir an durup düşünmenizi istiyorum. Sosyal medyanın bu üç zehirinden hangisi sizi en çok etkiliyor? Kıyaslama mı, olay arayışı mı yoksa kaçırma korkusu mu? Dürüst cevaplarınızı aşağıdaki yorum bölümünde paylaşın. Emin olun bu yolda yalnız değilsiniz ve birbirimizin deneyimlerinden öğreneceğimiz çok şey var. Üçüncü kalkan, zamanın değerini bilmek. Stoacılar hayatın kısalığını ve her anın ne kadar değerli olduğunu kendilerine sürekli hatırlatırlardı. Memento mori ilkesi, yani öleceğini hatırla, karamsar bir hatırlatma değil, aksine güçlü bir yaşam motivasyonudur. Zamanımızın sınırlı olduğunu bilmek, onu neye harcadığımız konusunda bizi daha seçici yapar. Şimdi kendinize sorun, hayatınızın sonuna geldiğinizde keşke daha fazla sosyal medyada gezinmiş olsaydım. Keşke sevdiklerimle daha çok vakit geçirseydim, yeni bir şeyler öğrenseydim, doğada daha çok yürümüş olsaydım mı diyeceksiniz. Sosyal medya, modern dünyanın en büyük zaman hırsızıdır. Sizi kendi hayatınızdan çalıp başkalarının hayatlarının pasif bir izleyicisi yapar. Bu tuzağa karşı en iyi savunma, zamanınızın ne kadar değerli olduğunu bilmektir. Telefonu elinize aldığınızda kendinize şu an bu zamanı harcamak benim için en bilgece seçenek mi diye sorun. Çoğu zaman cevap sizi gerçek hayata geri çağıracaktır. Peki bu felsefi kalkanları günlük hayatta nasıl pratik eylemlere dönüştürebiliriz? İşte size birkaç somut adım. 1. Bilinçli bir kürasyon yapın. Takip ettiğiniz hesaplar zihinsel diyetinizdir. Sizi ilham vermeyen, kendinizi kötü hissettiren, sürekli size bir şeyler satmaya çalışan hesapları acımadan takipten çıkın. Ana sayfanız sizin zihinsel bahçeniz olmalı. Oraya sadece sizi besleyen ve büyüten tohumlar ekin. 2. Zaman sınırları koyun. Telefonunuzdaki uygulama ayarlarından sosyal medya uygulamaları için günlük zaman sınırları belirleyin. O sınıra ulaştığınızda uygulama kapandığında ne kadar otomatik olarak bu uygulamalara girdiğinizi fark edeceksiniz. Bu bilinçsizce kaydırmayı önlemek için harika bir yöntem. 3. Bildirimleri kapatın. Uygulamaların sizi çağırmasına izin vermeyin. Kontrolü elinize alın. Sosyal medyaya ne zaman gireceğinize bildirimler değil, siz karar verin. Bu küçük değişiklik bile zihinsel odaklanmanızda devasa bir fark yaratacaktır. 4. Tüketmek yerine üretin. Sosyal medyayı pasif bir tüketici olarak değil, bir üretici olarak kullanmayı deneyin. Öğrendiğiniz bir şeyi paylaşın, yeteneğinizi sergileyin, insanlara ilham verin. Tüketim sizi pasifleştirirken, üretim sizi aktif ve güçlü kılar. Sonuç olarak sosyal medya ne iyi ne de kötüdür. O alev gibidir. Onunla evinizi ısıtabilir, yemeğinizi pişirebilirsiniz. Ama kontrolü kaybederseniz aynı alev evinizi yakıp kül eder. Stoacı felsefe bize bu ateşi kontrol etme bilgeliğini sunar.
Kıyaslama tuzağına karşı kontrol edebildiklerimize odaklanma kalkanını, onay bağımlılığına karşı değeri içimizde arama zırhını ve kaçırma korkusuna karşı zamanımızın paha biçilmez olduğunu hatırlama pusulasını kullanabiliriz. Bu bir gecede olacak bir dönüşüm değil. Bu her gün pratik gerektiren bir zihin egzersizi. Ama her seferinde telefonu elinize alırken daha bilinçli bir seçim yaptığınızda, her seferinde kıyaslama düşüncesini fark edip onu reddettiğinizde, dijital dünyanın kölesi olmaktan çıkıp kendi zihninizin efendisi olmaya bir adım daha yaklaşacaksınız. Ekranın parlak ışıklarının ardında gerçek, dokunulabilir ve dolu dolu yaşamayı bekleyen bir hayat var. O hayata sahip çıkmak sizin elinizde. Eğer bu kadim bilgeliği modern hayata uygulama fikri size de güç verdiyse ve zihinsel araç setimizi birlikte geliştirmeye devam etmek isterseniz, bu yolculukta bana katılmak için kanala abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve kendi yöntemlerinizi duymayı çok isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana dek bilge ve dingin kalın.